Dış ticaretin merkezi konumundaki İzmir Aliağa Limanlar Bölgesi çarşamba günü iki yıldır gerçekleştirdiği Aliağa Uluslararası Liman Yönetimi ve Lojistik Zirvesi'ne ev sahipliği yapacak.
Aliağa Uluslararası Liman Yönetimi ve Lojistik Zirvesi çarşamba günü başlıyor. Üçüncü kez düzenlenecek Lojistik Zirvesi yirmi bir ila yirmi üç Ekim tarihleri arasında yapılacak. Aliağa Ticaret Odası, İMEAK Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi, Uluslararası Taşımacılık ve Hizmet Üretenler Derneği ve Türkiye Liman İşletmecileri Derneği işbirliğiyle yapılacak zirvede, Aliağa bölgesindeki limanların uluslararası rekabette ön plana çıkması için yerli ve yabancı katılımcıların görüşleri dile getirilecek. Aliağa Uluslararası Liman Yönetimi ve Lojistik Zirvesi'ne uluslararası kuruluşların yetkilileri de katılacak. İngiltere Ulaştırma Bakanlığı yetkilisi Jeffrey Hurt, Bakü Uluslararası Deniz Ticaret Limanı Genel Müdürü Taleh Ziyadov, A P M Terminal İşletmeleri Genel Müdürü Mogens Wolf Larsen, Bremen Limanı Yatırım ve İkili İlişkiler Müdürü Lars Stemler, Fugimas Limited Şirketi yetkilisi Doktor Dirk Rodenhasen Aliağa'daki zirveye gelecek. İMEAK Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Öztürk, Ege bölgesinin dış ticaret hacminin yüzde kırk beşinin gerçekleştiği Aliağa'nın yeni bir yatırım dönemine girdiğini, yılın ilk altı ayında iki bin üç yüz yetmiş beş geminin yanaştığı Aliağa, İstanbul Ambarlı'yı geride bıraktı, dedi.